Lütfen tüm Türkiye benim sesimi artık duyun. Dağçeşme Mahallesi'nde yetmiş beş yaşında dayım ve annemle yaşıyoruz. Maalesef Tavşanlı Sosyal Hizmet Merkezi'nde görevli Gökşen Bayram zenginlere bizzat taraf olmuşlar ve ilçe sağlık müdürlüğündeki Fırat'la görüştük. Yine zenginlere taraf olmuşlar. Birçok insan böyle fakir fukaralar, köylerdekiler tımarhanelere kapatılıyor. Ve beni de zorla Carbi tımarhaneye kapatacaklar. Delilerin arasına kapanmak istemiyorum. Tımarhane köşelerinde olmak istemiyorum. Tavşanlı'da ne derleme var, ne denetleme var. Garibansan haklı olmanın önemi yok. Garibansan susturulmaya mahkumsun. Garibansan hakkını aramaya hakkın yok. Artık lütfen duyun. Bu gariban insanlar haklarını aradığı için tımarhanelere kapatma olaylarının son bulmasını istiyorum. Artık insanların hastane köşelerine kapatılmalarını istemiyorum ben. Ben gitmeyeceğim. Ey Tavşanlı Sosyal Hizmet Merkezi'ndeki Gökşen Bayram, ilçe sağlıktaki Fırat, kim gelirse gelsin siz beni tımarhaneye kapatamayacaksınız. Sizler eninde sonunda görevinizden ihraç olacaksınız. Garibanım diye üzerimde oynamayın artık. Geri durun, çekilin. Bayram Sağlam'ın ölüsü gerçektir. Bayram Sağlam dokuz kişi tarafından haince katledildi. Evlerinden otuz tane tüfek çıkan kişilerin sözleriyle beni zorla tımarhaneye kapatmak istiyorlar. Zorla, ailemden ayırarak. <laughs> Akıllı insan nasıl tımarhaneye kapatılır siz söyleyin. Daha kaç kişi böyle kapatılacak? Uşaklı Ülke abla, Giresunlu Ayşe abla, Kütahyalı Mehmet Şener, Tavşanlılı Nuray, daha kaç kişi kapatılacak tımarhane köşelerine?